Spor haberleri foto galeri flash. Nkunku'yu gece geç saatlerde duyurdular. Fenerbahçe'nin transfer etmek için mesai harcadığı Christopher Nkunku için flaş bir haber geçildi. İşte Nkunku transferine dair gelişmenin detayları. Fenerbahçe'nin ara transfer dönemindeki önemli hedeflerinden biri de Christopher Nkunku. Sarı lacivertliler, Milan ve oyuncu kanadıyla görüşmelerini sürdürürken Sky Sports'tan gece geç saatlerde dikkat çeken bir haber geçildi. Florian Plettenberg'in aktardığı habere göre Fenerbahçe, Nkunku transferi için girişimlerini sürdürüyor. N K U N K U N U N F E N E R B A H Ç E Y E transfer olma ihtimali düşük. Öte yandan haberde Nkunku'nun şu anki planının Milan'da kalmak olduğu ve transfer ihtimalinin düşük olduğu vurgulandı. Henüz anlaşma yok, Fenerbahçe ile Nkunku ve menajeri arasında henüz bir anlaşmanın olmadığı da belirtildi. M I L A N Sportif D I R E K T Ö R Ü N D E N açıklama, dün yine Sky Sports'a konuşan Milan Sportif Direktörü Igli Tare, Nkunku ile ilgili transfer dönemindeyiz, çok fazla spekülasyon var. O hiçbir zaman şüphe konusu olmadı. Takıma adaptasyonunda sona yaklaştı ve son aylarda geliştiğini gördük. Son maçta attığı iki golün ona özgüven kazandıracağını umuyoruz. Bizim için önemli bir oyuncu olacağına inanıyoruz. İfadelerini kullanmıştı. Nkunku Fenerbahçe transfer Milan.